Bitti. Zor oldu ama bitti. Artık inanmaya gücüm kalmadığı için bitti. Ne olursa olsun her defasında peşinden geldiğim için bitti. İncittiğin yerler geçmedi diye bitti. Her susuşun bir öncekinden daha ağır oldu diye bitti. Kendime saygım kalmadığından bitti. Aşkta gurur olmaz ama sevgi de gurursuz olmaz diye bitti. Kendime günaydın diyebilmem için bitti. Adice bitmesine hep izin verdin diye bitti. Hayalperest birine aşık olmaktan yorulduğum için bitti. Yapılanları görmediğin için bitti. Bir kez olsun gönlümü almadığın için bitti. Daha doğru bir karar olmadığı için bitti. Senden vazgeçemem sandığın için bitti. Uğruna gösterdiğim sabrı anlamadığın için bitti. Her defasında ya susup ya kestirip attığın için bitti. O kocaman sevginin yerini başka şeyler almaya başladığı için bitti. Sevginin sadece dilinde olduğunu anladığım için bitti. Senden daha sevgi dolu olduğumu anladığım için bitti. Zerre değişmeyeceğin için bitti. Seviyorum dediğin, sevdiğinin uğruna hiçbir şey yapamayacağını gördüğüm için bitti. Artık sana güvenim kalmadığı için bitti. Ne kadar çok sebebim varmış bitmesi için. Oysa alabildiğim daha doğru bir karar yok. Ama artık senin için üzülüyorum. Her şeyi yaşayan benmişim. Sen bana katlanmak zorunda kalmışsın. Belki de yaşayan da, yaşatan da bendim.
Ben şimdi artık daha temkinliyim. Kimseyi gözümü karartıp da sevmem bundan sonra. Hayatımı onun üstüne kurmam. Bana öğrettiklerin de var bak. Ama beni ne hale getirdin? Bakmaya yüzün olmaz senin bilirim. Gözyaşlarının hesabını sen nasıl vereceksin? Sen kendini günün birinde affedebilecek misin? Ben bundan sonra seni nasıl affedeyim? Onca zaman, onca çaba, onca sabır, onca şafak, onca söz, onca an, onca anı. Bak şimdi yok. Ne kadar güçlüyüm bak. Ne kadar da cesurum değil mi? Bazen olmuyor. Ne yaparsan yap olmuyor. İstifamı verdim ben. Artık kabul etmen de bir, etmemen de. Ben artık seni hayatımda istemiyorum. Beni kaybettin.